Lan şimdi arkanızdan konuştum daha değil mi ya?
Baş.
Neden arkanızdan konuşuyorum ya? Kesin çok güzel gidiyor falan diyorum. Evet evet diyor. Eee ulan ya. Ulan şimdi valla arkanızdan konuştum. İyi ya güzel kardeşim.
Ya
Neyse abi.
Merhaba.
Aa arkanızdan konuştum siz geldiniz ha.
Sürprizler, sürprizler gelmeye başladı.
Vallahi be.
Hoş geldiniz Devrim Hanım, hoş geldiniz Barış Bey, hoş
Evet.
Ya ben nereye geçsem bilemedim.
geldiniz Deniz Hanım.
Dizi, diziyle ilgili ya ben çıkayım ben.
evet gitmeden çok kısa partnerinizin do...
Ne alaka? Burası gitti böyle derken.
Seni şuraya. Ya seni böyle.
Barış Bey,
Peki ben de geleyim peki.
Seninki.
seni kimler aldı ekibi. Aynı zamanda Erkan Bey'in de doğum günü.
Selamlar.
Hoş geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Seni kimler aldı kim?
Kimler aldı?
Akif git buradan ya. <laughs> Seni kimler aldı ne ya?
Gerçekten. Neyse bu çaktırmıyor.
Oğlum güzel isim. Vallahi oğlum güzel isim. Seni kimler aldı?
Bir sonraki o da Sezen Aksu'nun şarkısı.
Bu benim çakmağım falan.
Evet, evet.
Ya şey gibi setlerde tekrar oluyor ya. Baştan
Bir
Çok özür
alıyoruz.
daha bir daha bir.
diliyorum.
3, 2, 1.
Evet, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Erkan Bey'in doğum günü. Neler söylemek istersiniz Devrim Hanım, Deniz Hanım?
Acaba
Vallahi çok mutluyuz bir yaş daha alırken yanında olduğumuz için biz çok seviyoruz çünkü onu. Bir tanemiz setimizin neşesi.
Evet, evet.
Çok mutluyuz. Cansu sürpriz yapmak istedi. Bizi davet edince biz de tabii ki yanlarında olmak istedik. Mutluyuz. Bakalım kaç olduğunu söylemek ister misin?
41 kere
40.
Kere
maşallah.
Maşallah.
41 kere maşallah o zaman.
41 kere maşallah.
Siz neler söylemek istersiniz Devrim Hanım?
Aynı şekilde devrime katılıyorum. Mutlu yaşlar diliyorum arkadaşıma. Öyle yani.
Barış Bey, hoş geldiniz.
Benim e, sektörüm farklı olduğu için çok bir şey söylemek istemiyorum. Sadece Erkan'ın doğum günü kutlamaya geldik. Söz arkadaşlar.
Evet.
O zaman daha fazla biz tutmayalım. Misafirlerinizi içeriye geçin siz de. Çok teşekkürler, iyi akşamlar
Kolay gelsin. Özgür
Sağ olun.
dileriz.
beyler.
Sağ olun.
Akif ayağınıza sağlık.
Abi.
Sen tutar, tutar.
Küçüğüm dizisi.